Evet arkadaşlar, hepiniz orc Araştırma'nın Mart 2025 genel seçim anketine, illere göre anketine hepiniz hoş geldiniz. Bugün illerimiz Denizli, Antalya ve Mersin. Önce bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye bir soru soracağız. Sonra 2023 genel seçimi ile birlikte bunları karşılaştıracağız. Bakalım neler değişmiş bu 3 il genelinde. Bu arada bu araştırmayı bizimle paylaştığı için orc Araştırma'ya çok teşekkür ederiz. ORC Araştırma yaklaşık 30 ilde bu anketi yapmış ve biz paylaşmaya çalışıyoruz. Bizim bu arada 1000 abone olmamıza son 110 abone falan kaldı. Hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Son günlerde izlenmelerimiz gerçekten arttı. İyi ki varsınız. Like atarsanız çok sevinirim. Şimdi bakalım neler değişmiş. Denizli, Antalya ve Mersin'de ORC Araştırma'nın anketine göre neler olmuş, neler değişmiş bunları beraber inceleyeceğiz. İlk olarak Denizli ile başlıyoruz. Bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye Denizli'de sormuşlar. Bu araştırma ORC Araştırma İletişim Merkezi tarafından 12-16 Mart 2025 tarihlerinde Denizli'de toplam 1610 katılımcı ile çatı anket yöntemiyle gerçekleştirilmiştir. CHP %40.2, AK Parti %28.5, MHP %7, İYİ Parti %6.4, Zafer Partisi %4.9, DEM Parti %2.6, Yeniden Refah 2, Büyük Birlik 1.7, TİP 1.5, Gelecek 1.4, YMP 1.2, diğer partiler %2.6 oy oranında gözüküyor. Peki bu 14 Mayıs 2023 genel seçim sonuçlarında neler olmuş ve neler değişmiş bunu inceleyelim. AK Parti %33.99'dan %28.5'e düşmüş. Yani oy oranı biraz düşmüş görünüyor. CHP %31.9'dan %40.2'ye yükselmiş. İYİ Parti %14.06'dan %6.4'e düşmüş. İYİ Parti'nin oy oranı gerçekten düşmüş görünüyor Denizli'de. ORC Araştırma'nın şu anki anketine göre. Ve 2023 ile karşılaştırıyoruz. MHP %8,46'dan %7'ye düşmüş. Yeşil Sol 2.62'den 2.6. Zafer Partisi 2.56'dan 4.9'a çıkmış. Zafer Partisi'nin oranının arttığını görüyorsunuz. Büyük Birlik Partisi 1.43'ten 1.7'ye çıkarmış. Ve yeni gelen Yeniden Refah Partisi %2 oy aldığı görülüyor. Şimdi geçelim bir diğer ilimize. Antalya. Bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye Antalya'da da sormuşlar. Bu araştırma ORC Araştırma Merkezi tarafından 12-16 Mart 2025 tarihlerinde Antalya'da toplam 2160 katılımcı ile çatı anketi yöntemiyle gerçekleştirilmiştir. CHP %38,5, AK Parti %26, MHP %8,5, İYİ Parti %6.4, DEM %5.8, Zafer Partisi %4, TİP Partisi %2.8, Yeniden Refah 2.1, Büyük Birlik Partisi 1.4, Yerli ve Milli Parti %1.2, Gelecek Partisi %1.1 görünüyor. Şimdi 2023 genel seçimlerinde neler olmuş? 2023 ile 2025 arasında neler değişmiş bunu inceleyeceğiz. 14 Mayıs 2023 genel seçim sonuçları. CHP %32.31'den %38.5'a yükselmiş. AK Parti %29.06'dan %26'ya düşmüş. İYİ Parti %11.31'den %6.4'e düşmüş. MHP %10.03'ten %8.5'a düşmüş. Yeşil Sol %4.9'dan %5.8'e yükselmiş. TİP Partisi %4.55'ten %2.8'e düşmüş. Zafer Partisi 2.8'den 4'e yükselmiş. Burada neleri görüyoruz? CHP'nin oy oranı artmış, AK Parti'nin azalmış. İYİ Parti'nin yüksek derecede azalmış görünüyor. MHP'nin oy oranı azalmış görünüyor ama çok az bir şey var. Yeşil Sol Partisi oy oranı arttırmış. TİP Parti %4.55'ten %2.8'e düşmüş. Zafer Partisi ise oy oranı arttırmış görünüyor. Şimdi geçelim bir diğer ilimiz olan Mersin'e.
Bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye Mersin'de de sormuş orc Araştırma. Bu araştırma orc Araştırma İletişim Merkezi tarafından 12-16 Mart 2025 tarihlerinde Mersin'de toplam 2090 katılımcı ile çatı anket yöntemiyle gerçekleştirilmiştir. CHP %37.4, AK Parti %21.5, DEM %12.2, MHP %9.6, İYİ Parti %6.2, Zafer Partisi 3.1, TİP 1.8, Yeniden Refah 1.6, DEVA 1.5, Büyük Birlik 1.3, YMP 1.2 görünüyor. Şimdi geçelim 2023 genel seçimlerinde neler olmuş, neler değişmiş bunları inceleyeceğiz. 2023'te CHP %30.89 iken şu an 37.4, yani oy oranı bayağı bir, yani %5'ten daha fazla yükseltmiş gibi görünüyor bu anket firmasına göre. AK Parti 24,96'dan 21,5'e düşmüş oy oranı. Yeşil Sol 13.23'ten 12.2'ye düşmüş. MHP 11.99'dan 9.6'ya düşmüş. İYİ Parti 11.84'ten 6,2'ye düşmüş. TİP 2.02'den 1.8'e düşmüş. Zafer Partisi 1.81'den 3.1'e oy oranını yükseltmiş. Burada genelde gördüğüm AK Parti'nin düşmüş, Yeşil Sol'un düşmüş, MHP'nin düşmüş, İYİ Parti'nin oy oranı düşmüş, TİP Partisi'nin düşmüş ve CHP'nin oy oranı yükselmiş görünüyor. Zafer Partisi'nin oy oranı yükselmiş. Ayrıca Yeniden Refah önceki seçimde tabloda yer almazken şu anda Yeniden Refah %1.6 görünüyor. Gördüğünüz üzere bazı partiler yükseliyor, bazı partiler düşüyor. Seçmen ekonomiye, genel hayata ve değişken seçeneklere göre oy tercihlerini değiştiriyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki sizinle beraberiz. Sağ olun, var olun. Yorumlarda hangi partiyle hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Hayırlı Ramazanlar.